Selam arkadaşlar. Dün şu parçayı gösterdiydim. Ne olduğunu sordum. Kimse bilemedi. Daha doğrusu kimse yorum yapmadı. Bir kişi bir yorum yapmış. Kaplumbağaya benzetmiş. Ama maalesef bu kaplumbağa değil. Bu bir istiridye midye fosili. Bu gördüğünüz şu katman bunun dış tabakası. Bunlar da normal, şu hareler normal büyüme ve gelişme katmanları. Bu fosiller buralarda çok olmasa da nadir de olsa şey yapıyor, çıkıyor. Kestane, deniz kestanesi fosili ya da böyle istiridye midye kabuğu fosili. Bu bayağı irice bir fosil. Şöyle elim kadar var. Bir taşa yapışmış hali. Şöyle yakından göstereyim. Katman katman midyenin ya da istiridyenin kabuğunun şeylerini görebilirsiniz bu halde. Katlarını görebilirsiniz. Bir taşa yapışmış halde fosilleşmiş. Bu katmanların her birinin aslında bir ismi var. Ama ben tam olarak bilmediğim için arkeolog veya jinekolog değil, ne o işte onlardan biri değilim. Sadece araştırmalarım konusunda karşılığında söylüyorum. Dediğim gibi bu bir istiridye midye fosili. Şöyle net bir şekilde göstereyim. Bu katman mineralize olmuş dış kabuk. Bu da şuralarda iç kabuklar. Artık taşlaşmış. Yani düşünebiliyor musunuz? Milyonlarca yıllık bir canlı. Ve bugün bizimle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.